K Y K yurdunda yapmaman gereken beş şey part iki. dört numara. Eğer oda arkadaşlarında rahatsız olduğun bir şey varsa onlara bunu düzgün bir üslupla anlat. Ortama uyum sağlamak için, insanların huzurunu korumak için kendi huzurundan, kendi psikolojinden ödün verme. K Y K'da problemleri görmezlikten gelmek yerine problemleri direkt konuşarak çözmeye çalışmak daha kolay oluyor. Eğer konuşmaya çalıştığınızda karşı taraftan çok farklı tepkiler alırsanız da odanızı değiştirebilirsiniz. Oda arkadaşlarınız sizin tarafınızdaysa da imza toplayarak o kişiyi odadan gönderebilirsiniz. Maalesef K Y K'da kokan insanlar olacak, garip garip huyları olan insanlar olacak. Gerçekten yani <laughs> anlatamayacağım şekillerde sizi rahatsız edecek insanlar olacak. O yüzden ya problemlerinizi karşı tarafla konuşarak çözün ya da yönetime gidin. Kız kardeşim bir videosunda kimseye dostluk borçlu değilsiniz ama herkese iyi bir oda arkadaşı olmak zorundasınız demişti. Çok doğru bir cümle. Anlaşmak zorunda değilsiniz ama kurallara uyarak bir bütün içerisinde yaşamak zorundasınız. Unutmayın ki onların orada kalma hakkı olduğu kadar sizin de orada kalma hakkınız var. Burası sizin ülkeniz, sizin yurdunuz, sizin K Y K'nız. Ne onlar sizin huzurunuzu kaçırabilir ne de siz onların.